Geçti mi canlı yayın? Evet.
Eyvallah, hadi hemen şimdi ayarlayalım.
Ben
Bir varsa sen daha gelsin.
O, o,
Yok başka
Bak şimdi yan çevirsen ben sana sorayım.
Sandalye
Acele etme reis, bana bırak reis.
Tamam söyle sandalye getir. Bir dakika.
Ya ne oldu şimdi? Reis yanlış anlama da biz bir işi yapıyorsa.
Bu tamamsa gitsin oraya.
Bir dakika abi, göndereceğim abi, bir dakika.
Sandalye getirin şuraya, sandalye getirin, sandalye getirin. Sandalye ha.
Kim kimmiş?
Bekle reis şimdi. Olur abi olur.
Ha şu an güzel oldu bak.
Tamam mıyız başkan? Yürü bakalım içeri.
Yürü bakalım hadi. Başkan tamam.
İnternet kesilirse kesiliriz ona göre.
Şey, evet Menemen Belediye ambulansını belediye düğün salonu önüne alalım. Sayın Belediye personeli arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz.
Neden başlıyor?
Menemen Belediye ambulansını belediyenin önüne alalım. Orada yarışma başlayacak.
Oradan mı?
Ha, kamera çekimine kadar sürecek.
on dakika falan ya.
Ee, bir şey yok.
Evet, yarışmamızı canlı yayından
Şu an başlar.
Evet, Sinevizyon'dan izleyeceğiz efendim. Canlı olarak yarışmamız Menemen Belediye Düğün Salonu önünden başlayacak. Gençlerin koşu yarışması burada sona erecek. Evet, birazdan yarışlar başlıyor.
Yapıştır hadi, interneti bitirme. Ben normal ekrana geçiyorum. Neden başlayayım buna canlı yayına?
Ben şu abi aradım.
Senin canlı yayın devam etsin. Kaç dakika gitmen oraya senin?
Oradan buraya gel.
Hazır değil mi la orası?
Tamam. Şu an kapatıyorum.